Ambulans niye çağırdınız lan?
İtfaiye çağırın lan.
Resmen geviş mermisi yutmuş gibi oldum. Düğünde havaya mermi atma. Bu biberlerden saç yine polis gelir alır götürür seni. Bu biber başka biber. Bu biber başka biber.
Ay Metin iyi misin Metin?
Hamdolsun sen nasılsın?
Acıdan sayıklıyor. Genelde görülür. Endişelenmeyin.
Fazla endişelenecek bir şey yok. Bir süre egzoz manifolddan ses gelebilir.
Nasıl?
Arka kapı gıcırdayabilir bir süre diyorum.
He?
Arka mahallede isyan çıkabilir. Su ile müdahale gerekebilir.
Ha?
Alt katta yangın çıkabilir.
Vallahi.
Meslek neydi beyefendi sizin?
Suhi tesisatçıyım.
Hah işte onu diyorum. Tahliye borusunda.
Tamam doktor bey tamam. Ben anlatırım kendisine.
Geçmiş olsun.
Ne diyor doktor ya? Nasılmışım ben Eda?
Sıçarken biraz acıyabilirmiş.
Ha. Ha, o yüzden öyle dedi doktor.
Hadi.
O zaman geçmiş olsun diyeceğine çıkmış olsun diyeceksin. <laughs>